Merhabalar. E, mutlu hafta sonları arkadaşlar. on sekiz Ekim bir tarot açılımıyla beraberiz. Uyanlar alsın, kolektiftir. Evet. İlk kartımız yıkılan kule ile başlıyorum arkadaşlar. Ani kayıplar, ani gelişecek biraz can sıkıcı olaylar, e, suçlu suçsuz, e, kim varsa bu e, yıkımın içinde zarar görecek, acı çekecek kişiler görünüyor. Umarım geçicidir ve e, yıkım, fazla bir yıkım olmaz. Evet, asılan adam ikinci kartımız. Kaderde durgunluk diyor, sezgileri dinlemek. Ee, iyileşmeyen bir hastanız varsa, uzun zamandır böyle beklenti içerisindeyse, e, onun iyileşme süreci ve bu iyileşme sürecinin biraz uzun sürmesi, bu yalnızlığın ona e, iç dünyasında gelişmeler sağladığı ve sezgisel gücünün de e, arttığı görülüyor. Arkadaşlar, ne olursa olsun hayat devam ediyor. Umarım bu sıkıntı içinde olan arkadaşlar bu sıkıntıları çok çabuk atlatma gücünü elde ederler. Ee, kupa ikilimiz bize diyor ki bir yeni bir aşkın başlaması, karşıdaki insanla e, huylarınızın, zevklerinizin tuttuğunu ve e, kadersel bir araya gelme gibi güzel bir duygular, e, hoş şeylerin oluşacağı görülüyor. Evet. Değnek ikilimiz de diyor ki, evet, yine böyle karşılıklı alma verme enerjisinde güzel bir enerjinin sizi beklediği ve e, güzel insanlarla karşılaşacağınız, özellikle bu da aşkı temsil ediyor arkadaşlar. İkili ilişkiler aşkta uyumu, e, mutluluğu yakalayacağınızı gösteriyor. Aynı zamanda adil yoldan kazanılacak para, güçlü hissetmek, kendinizi çok güçlü hissettiğiniz bir döneme gireceksiniz. Evet. Kupa, kupa şövalyemiz. Bu biraz çapkın bir erkeği temsil ediyor. Pek çok fazla güvenilir ol, olduğu söylenemez. Çapkın bir erkeğin Bunun e, hisleriyle hareket ederseniz, duygularıyla hareket ederseniz biraz yarı yolda kalabilirsiniz. Bununla görüşen, konuşan varsa çok dikkat etmesi gereken bir durumlar var. Evet, mahkeme kartımız var burada. Mahkeme kartımız günahlardan arınmayı temsil ediyor. Bugün bana öyle hissettirdi. Yeni bir hayata başlamak, iç dünyanızda huzuru bulup te- kendinizi iyi hissetmek, e, duygu ve düşüncelerinizde biraz e, sakinleşmek, kendinizi iyi hissettiğiniz bir döneme girmeyi temsil ediyor. Evet. Kupa yedilimiz. Hayal dünyasından çıkıp e, birazcık gerçekleri görün arkadaşlar. Ulaşamayacağınız hayallere kapılmayın. E, ulaşacağım, ulaşamayacağımız hayaller bizleri mutsuz ve huzursuz eder. Evet. Hayal... Lamba kartımız da bize sezgilerimizin güçlenmesi, manevi arayış içinde olan arkadaşlarımız varsa, üçüncü göz çalışmaları için e, içe dönmüş, kendini dualara vermiş bazı insanlar var. Biraz da çıkmazda gibi görüyorlar ama bu lamba diyor ki her zaman bir çıkış yolu var, bir aydınlık fikir var. Yeter ki onu yalnız kaldığınızda düşünerek bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Boler dokuzlumuz. E, doyuma ulaşmak, istediklerin, arzu ve isteklerin sizin istediğiniz doğrultuda gerçekleşmesi. Yaşam enerjinizi yükselecek arkadaşlar. Sizi güzel bir dönem bekliyor. Ne olursa olsun moralinizi bozmayın. Her şeyin bir çıkışı, bir yolu var. Olmayan da kaderde olmuyorsa bizim hayrımızadır. Evet. En son kartımız Kupa Prensesimiz. Sezgileri güçlendirme, manevi arayış. Bu da üçüncü gözümüzün yine e, açılacağını gösteriyor ve açıldı. Hissiyatınıza güvenin, kendinize güvenin. Bu kart genelde iç dünyanızı dinleyerek kendinize bir yön bulup yorum verebilirsiniz. Eğriyi doğruyu kendiniz görebilirsiniz diyor. Arkadaşlar bu falın genelini yorumlayacağım. Burada karamsar bir konular, ani bitişler, bir şeyler vardı ama hayatınıza güzellikler de geliyor. Ee, hep böyle kötü taraftan e, odaklanmayın. İyi şeyleri de görün, iyi şeyleri de büyütün.
Aman bu da nedir demeyin. Güzellikleri, bunları bulamayanlar da var. Hayal, hayallerinde mesela e, hasta olup uzun süredir yürüyemeyen veya yatağa bağlı insanlar var. Çok şükür halimize. Belki bazı şeyler kalıcı değil. İnşallah onlar da iyileşirler. Yaşamlarına mutlu bir şekilde devam ederler arkadaşlar. Hafta sonunu güzel geçirmenizi diliyorum. Beğenirseniz abone olup beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.